Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. yetmiş beş sayısından geriye beşer ritmik sayma yapılıyor. yedinci sayı kaç olur? yetmiş beş sayısından geriye beşer ritmik sayma yapılıyor. yedinci sayı kaç oluyor? Burada birinci sayısı kaç? Birinci sayı yetmiş beş. Kaç sayma yapmıştık? yedi. O zaman birinci sayıyı bir çıkaralım. yedi eksi bir eşittir altı kaldı. altı sayı, birinci sayıyı atladıktan sonrasını bulduk. altı sayı beşer küçülüyor. Beşer küçülüyor. Acaba ne kadar bir sayma yapmışız? Önce onu bulalım. altı çarpı beş otuz. Evet şöyle beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. altı kere saydık. otuza geldik. İlk sayı yetmiş beş olduğundan ilk sayı yetmiş beş olduğundan yetmiş beşten yetmiş beşten otuzu çıkaralım. Şu bulduğumuz otuzu çıkaralım. Ne kalır? kırk beş kalır. kırk beş sayısı yedinci sayıdır. kırk beş sayısı bizden istenen yedinci sayıdır. Ne yaptık? yetmiş beş sayısı birinci sayı olduğu için yedi sayımız vardı. Birini dışarı koyduk birinci sayıyı. yediden bir eksilttik, altıyı bulduk. altı fark beşer beşer kaç yaptı? Önce onu bulduk. otuz yaptı. Ee, toplam sayıdan yetmiş beşten otuz çıkarttık. kırk beş bulduk. kırk beş yedinci sayı kaç olurun cevabı kırk beş sayısı yedinci sayıdır bulduk. Peki gerçekten de öyle mi? Bir bakalım. yetmiş beşti değil mi ilk sayımız? Şöyle yapalım. yetmiş beş geriye doğru beşer ritmik sayacağız. yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir sayı daha var. kırk beş. Biz ne bulmuştuk? kırk beş. yetmiş beş sayısından geriye beşer ritmik sayma yapılıyor. yedinci sayı kaç olur? yedinci sayı kırk beş olur.